Merhabalar canlarım benim. Bugün de gene huzurlarınızdayım. Bir yemek tempomla daha. Bugün ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi kuşbaşı etim var. Bugün tas kebabı yapacağım. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çektik besmelemizi. Başladık işimize. Burada zeytinyağlı enginar yapacağım. Böyle tas kebabı yapacağım sevgili takipçilerim. Etimizi birazcık sotelemekle başladık işe. Burada tas kebabımızın havucu patatesi var. Burada enginarlarımız. Enginarlarımızı şimdi bir güzel zeytinyağlı pişireceğiz inşallah. Burada tas kebabımızın soğanları, sarımsakları var. Hadi başlayalım bakalım yapmaya. Şimdi zeytinyağlımızın <clears throat> soğanlarını koyduk. Havuçlarını doğradık, koyduk içerisine. Bezelyelerimizi de koyduk. Muhteşem görünüyor değil mi? Bir yandan da hemen yan tarafta ne yapıyoruz? Tas kebabımızın etini bir güzel soteliyorum. Ee, daha lezzetli bir yemek olabilme açısına etimin içerisine birazcık tereyağı, biraz sıvı yağ ekledim. Birazcık baharatlarını koydum. Bu şekilde etimi soteledim. Şimdi diğer malzemeleri hazırlamaya geçiyoruz. Bir yandan da zeytinyağımızı koyuyorum. Zeytinyağımız bu şekilde koyarken şöyle size bir bilgi vereyim dedim sevgili takipçilerim. Şimdi biz bu enginarları enginar zamanı aldık. Bu şekilde paketledik. Buzluğa, derin dondurucuya koydum. Saklıyorum yani derin dondurucuda. Şimdi ben bunları akşamdan çıkardım. Buzdolabının içine bıraktım. Buzdolabının içinde ve bu saate kadar yavaş yavaş çözüldü. Bu şekilde gene bezelye mevsiminde bezelyemizi de aldık. Bezelyelerimizi de böyle ayıklayıp temizleyip bir güzel paketledim. Gene bunları da buzlukta saklıyorum. Asla şimdi enginarı çözülmesi gerekiyordu pişirmeden önce. Çünkü bunu buzunu çözdürdüm ama bezelyeyi buzunu çözdürmedim. Şimdi bu geri kalanını tekrar buzluğa koyacağım. İlerleyen bir zamanda tekrar kullanabilmek adına buzluğa koyacağım. Bu da benden size bir bilgi, bir püf nokta olsun sevgili takipçilerim. Bu bezelyem çok geldi. O yüzden hepsini kullanmadım ama bezelyeyi buzunu eritmediğim için hemen geri koyabiliyorum. Hadi başlayalım bezelyemizi dolaba kaldırıp zeytinyağımızı koymaya. Şimdi içerisine enginarlarımı da koydum. Biraz böyle yağın içerisinde bezelyelerim, havuçlarım, sarımsağı, soğanı ve enginarımız şöyle bir güzel sotelensin ve o lezzeti hepsinin birbirine geçsin ki suyunu direkt koyarsanız biraz sotelemeden sevgili takipçilerim haşlama gibi olur. O istediğiniz o tadı, o lezzeti tutturamazsınız. Birazcık böyle soteleyerek koyarsanız daha güzel bir lezzeti oluyor. Daha farklı bir tat elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu şekilde de hiçbir yemek kanalında Ben o kadar e, yemek kanallarına, o kadar yemeklere bakıyorum, ediyorum. Bu şekilde bilgi de vermiyorlar. Ama gerçekten en ayrıntısına kadar yaptığım yemeklerimi söylemeye çalışıyorum. Doğru bir şekilde insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Yemeklerimi beğenerek takip ediyorsunuzdur. En güzel enginar nasıl yapılır ve tas kebabı nasıl yapılır benim sayfamda bulacaksınız. Gene her zamanki gibi içerisine biraz sotelendikten sonra ne yapacağım? Benim mandalina suyum var. Mandalina suyu koyacağım. Mandalina suyu yoksa portakalınız varsa portakal suyu. Hiçbiri yoksa hiçbirini koymuyorsunuz. İçerisine ne yaptım? İçerisine tuz ilave edeceğim. Şeker ilave edeceğim. Şöyle malzemelerini hemen bir sayayım size. Soğan, bir iki diş sarımsak koydum. Zeytinyağlara çok güzel yakışıyor sarımsak. Havuç, böyle küp küp havuç doğradım. Bezelye ve üzerine hemen enginarlarımı da ilave ettim. Şimdi tuzu, tuz koyacağım. Biraz şeker koyacağım. Pişmesine yakın bir beş dakika falan öncesinde birazcık limon koyacağım. Benim dediğim gibi mandalina suyum var. Mandalina suyu kullanacağım. Portakal suyunuz varsa portakal suyu kullanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa normal su kullanabilirsiniz. Bu şekilde pişireceğiz. Yemeğe hazır olacak. Biliyorsunuz zeytinyağlar soğuk yenen bir yemek. O yüzden sıcak servis yaparsanız istediğiniz tadı elde edemezsiniz. Onun için pişirip soğutup ondan sonra servis yapmalısınız. Üzerini dereotunuz varsa dereotuyla süsleyebilirsiniz. Çok güzel günlük, yani misafire de yapılabilir. Bu şekilde dediğim gibi sebzeleri sertleştirmeme adına limonunu altını kapatacağımdan beş dakika önce koyuyorum. Biraz ekşili olması gerekiyor bunun. Enginara yakışıyor limon. Hadi pişmeye bırakalım bakayım enginarımızı. Şimdi ne yaptım sevgili takipçilerim? Şöyle üç kaşık şeker koydum. Böyle bir kaşık tuz koydum. Böyle mandalina suyumu hazırladım. Şekerini tuzunu da koydum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Mandalina suyumuzu da koydum. Bir bardak. Bakacağız. Bakalım bunun suyu yeterli gelir mi gelmez. Pişmesi için biraz daha normal su ilave edeceğim. Pişmeye bırakacağım. Şöyle biraz da yarım bardak kadar da normal su ilave ettim. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Bir güzel ne yaptık? Bir güzel enginarlarımız bu şekilde sotelendi. Bak hiçbir tane kararmadı. Gördünüz sevgili takipçilerim. Difrize koyarken limonlu suyla koydum. O yüzden asla hiç kararmadı. Şimdi burada da bu yağlı suyun içinde de kararmayacaktır. Hadi ağzını kapatalım, bırakalım pişmeye. Biz hemen koşarak, koşar adımlarla tas kebabımızı yapmaya başlayalım. Enginarlarım güzel bir şekilde pişti sevgili takipçilerim. Koyduğum tuz ve şeker oranı yeterli geldi. Efendime söyleyeyim, içerisine mandalina suyu sıktığım için şekeri, her şeyi çok kıvamında oldu. Şimdi bunu böyle bir servis kabına alacağım. Soğuması için soğumaya bırakacağım. Şu şekilde.
Şöyle alıyorum. Evet, mükemmel olmuş. Lezzet muhteşem. Şimdi sevgili takipçilerim, böyle koydum tabağımıza, soğumaya bıraktım. Böyle bu soğurken biz şimdi koşarak kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Tas kebabımızı yapmaya devam ediyoruz. Patateslerimizi bu şekilde böyle biraz yuvarlak olacak şekilde bir güzel şekilli bir şekilde soydum ve doğradım. Kenarlarını bu şekilde aldım, köşelerini. Aynı şekilde havucumu da aynı yaptım. Yuvarlak bir şekilde. Burada da soğanlarımız. Yalnız bunu asla ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Ben bundan mercimek çorbası yapıyorum. Mercimek çorbası pişirirken bu malzemelerimi içine kullanıyorum. Çünkü ben on on beş kişilikten aşağıya yemek yapmadığım için hani bunu kullanabiliyorum rahatlıkla. Çok olduğuna bakmayın. Ama sizler bu kadar şey biz mercimek çorbasında kullanamayız diyorsanız hemen bunu ikiye bölersiniz. Buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa koyarsınız. Yani iki postada kullanırsınız. Ya da bunu kızartırsınız. Kızartma olarak tüketirsiniz. Birçok seçenek var yani tüketebilmek için. Mücverini yapabiliyorsun. Efendime söyleyeyim. Çorbada kullanabiliyorsun. Kızartabiliyorsun. Ben şimdi koşar adımlarla patateslerimi sotelemeye geçeceğim. Çünkü bunları biraz yağda sotelemezsem, kavurmazsam patatesler pişerken dağılır. O yüzden şöyle birazcık sıvı yağ kullanaraktan patateslerimi soteleyeceğim. Etim misali. Etimi nasıl soteledim? Etimi biraz da pişirdim. Yani hemen hemen yenir kıvama getirdim ki etimi, patatesler, havuçlar çabuk piştiği için et içinde pişmeden kalmamış olsun diye. Hadi başlayalım şimdi tas kebabımızı hazırlamaya. Sevgili takipçilerim, şimdi patateslerimi bu şekilde içerisine birazcık da baharat koydum. Yandığını düşünmeyin. Et kavurduğum tavamda sotelediğim için birazcık etin bulaşığı üzerine sürüldü çıktı. Şimdi bu şekilde yapıyoruz ki patateslerimiz pişerken dağılmasın. Bunu hemen böyle tasım var. Bir tane bakır tasım var şöyle. Tasın içerisine koyacağım. Tas içerisinde yapıyoruz tas kebabımızı. Orijinalini yapıyoruz. Unutmayın. Şimdi bunu onun içerisine boşaltacağım. Gördüğünüz gibi tasın içerisine boşalttık. Hemen buraya şimdi havuçlarımı ilave ettim. Aynı şekilde havuçlarım da sotelensin. Bunları da patateslerin üzerine koyacağım. Sırayla koyuyorum. Daha sonra da soğanımı, sarımsağımı aynı işlemi yapıp üzerine koyacağım. Burada da hiç boş durmadım. Hemen koşturarak bir güzel mercimek koydum ve mercimeğimi yıkadım. Bu patatesimi, havucumu içerisine attım. Bir tane de soğan atacağım içerisine. iki üç diş de sarımsak atacağım. Kısık ateşte böyle pişecek bir güzel. Ondan sonra zerdeçallı bir güzel mercimek çorbası yapacağım. Et suyuna her zaman benim olmazsa olmazım kemik suyuma ilave ederekten mercimek çorbası yapacağım. Hem malzemelerim ziyan olmamış oluyor hem de çok güzel, çok nefis bir çorba oluyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdi havuçlarımız da aynı şekilde olsun. Bir güzel havuçlarımız da aynı şekilde, aynı şekilde havuçlarımızı da yaptık.
Ee, böyle bir güzel soteledik. Bu arada da sevgili takipçilerim, olmazsa olmaz çayım çok içtim, kenara koydum. Öyle bir kahve canım istedi ki kendime bir kahve yaptım. Bir yandan işimi yaparken bir yandan da yorgunluk kahvemi yudumlayayım dedim. Burada da ne yaptım? Hemen et suyumu içerisine koydum. Soğan doğradım bir tane. Birkaç diş sarımsak attım. Şimdi üzerine tekrar su ilave edeceğim. Çorbamı da pişmeye bıraktım. Altını açtım. Orada kendi haline yavaş yavaş pişecek. Ondan sonra zerdeçalını içerisine koyacağız. Tuzunu atacağız. Bunu salçalı yapmıyorum. Bir güzel çorba mikseriyle çırpacağım ve çorbam yenmeye hazır hale gelecek. Şimdi sarımsaklarımı ve arpacık soğanlarımı da aynı şekilde tenceremin içine aldım. Aynı tencerede aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Onların da içinde dağılmaması adına şöyle soteliyorum. Havucumu da patatesimin üzerine ilave ettim. En üzerine eti koyacağım ve bu şekilde tenceremize yerleştireceğiz. Üzerine evet soğanlarımızı da koyduk. Bu şekilde şimdi etimizi de koyacağız. Tenceremize çevireceğiz ters bir şekilde. Etlerimi de koydum. Bir güzel. Şimdi tencereme çeviriyorum. Şimdi ne yaptım? Şöyle burasını da hemen bir size göstereyim. Bir fırın kağıdım vardı. Onu hafif ıslattım. Ağzını bu şekilde güzelce kapattım. Neden? Çünkü bu çok dip tutar. E, dip tutacağı için etleriniz yanabiliyor. Yanmaması adına ben de yemeğimi koruma adına bu şekilde ağzını kapattım. Şimdi tencereme bu şekilde çeviriyorum. Tenceremin içerisine bu şekilde çevirdim tasımızı. Tamamen buharda pişmesi gerekiyor sevgili takipçilerim. Üzerine de şöyle bir taşım vardı. Bunu ağırlık yaptım. Böyle kenarda birkaç parça etimi ayırdım. Etimi ayırdım ki neden? Çünkü etin pişip pişmediğini bunlardan anlayacağım. Bunları da şöyle atıyorum kenarından. Şimdi salçalı suyunu üzerinden koyacağım. İçerisine baharat koyduğum için suyuna çok fazla baharat koymayacağım. Şöyle de bir bilgi vereyim size. Benim yaptığım tarzda baharatlı ağzımıza gelsin istemiyoruz baharatı diye düşünüyorsanız bir fileye bütün baharatları, yani bir tül parçasına tüm baharatları ya da temiz bir tülbent parçasına bütün baharatları koyup sıkıca bağlayıp bu kenarına bırakabilirsiniz. Tencerenin kenarına pişerken baharatın aroması yemeklere güzel bir tat vermesi adına karışsın diye. Şimdi suyunu hazırlayıp suyunu koyuyoruz ve ocağımızın altını açıyoruz. Çorbamız kaynıyor. Yemeğimiz pişmeye bırakıyoruz. Böyle burada da ne yaptık? Hemen içerisinde yağı vardı bir hayli. Sotelerken çünkü yağ kullanmıştım. Çok azıcık bir salçamı kavuracak kadar bir yağ koydum. Bir güzel salçamı kavurdum. Daha sonra da kemik suyumu koydum. Kemik suyum eridikten sonra birazcık daha su ilave edeceğim ve tenceremin içerisine koyacağım. Afiyetle pişecek, yiyeceğiz.
Sevgili takipçilerim, bunu yalnız her beş dakikada bir şöyle bir kaşık yardımı ile şöyle tasınızı ileri geri mutlaka kaydırın. Eğer kaydırmazsanız, sabit yerinde bırakırsanız tası, tasın dibi tutar, yemeğiniz yanar. Onun için altına her ne kadar yanmaz fırın kağıdı koydu isem de ben her beş dakikada bir ileri geri tasımı oynatıyorum. Bu şekilde bir saat, ben biraz etimi pişirdiğim için bir saat pişiriyorum. Daha sonrası bir saati geçebiliyor. Bir saate varmadan pişebiliyor. Çünkü e, tamamen etinize bağlı. Etinizi şu kenarına koyduğum için oradan eti alıp bakabiliyorum. Pişmiş mi pişmemiş mi diye. Kısık ateşte pişiriyoruz. Bunu da belirteyim. Kısık ateşte kaynadıktan sonra zaten suyum sıcak olacak. Tencerede ısındı mı su başlayacak kaynamaya. Altını kısacağız. Kısık ateşte. Ondan pişirme süresi uzun sürüyor. Yani hızlı ateşte bunu pişiremeyiz. Pişirirsek yanar. Gördünüz mü sevgili takipçilerim? Şu suyunun berraklığını ve güzelliğini. Yemeğinize tabii ki emek ederseniz yemekleriniz lezzetli olur. Ne yaptım? Suyumu böyle süzeç, süzgeçten süzdüm. Neden süzdüm? Şu bunları içinde görmek istemediğim için. Baharatların ve salçanın kabukları içerisinde tortu oluşturmasın diye tortusunu süzdüm ve muhteşem bir görüntü çıktı ortaya. Şimdi altını da kıstım, ağzını da kapatıyorum. Bunu yerinden beş dakikada bir oynataraktan yaklaşık bir saat, bir saatten fazla pişireceğiz. Hadi bakayım. Bırakalım şimdi pişmeye. Çorbamız da gördüğünüz gibi burada kendi haline pişiyor. Bütün sevgimi, bütün enerjimi çorbama da veriyorum. Hiç merak etmeyin. Bütün yemeklerimi severek ve sevgiyle yapıyorum. O yüzden de hepsi ayrı bir güzel oluyor. Sevgili takipçilerim, tas kebabımız pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Servise hazır hale geldi. Tasımızı bir açacağız. İçinden o etler, patatesler, havuçlar, soğanlar böyle suyunun içerisine dökülecek ki muhteşem bir görüntü olacak. Şöyle baktım etimize. Etim lokum gibi pişmiş. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Hadi bakalım. Gördünüz mü sevgili takipçilerim? Muhteşem oldu. Evet, masaya gitmek üzere hazır. Sevgili takipçilerim, sizler için şöyle arka plandan bir tadım yapacağım. Mercimek çorbamız mis gibi oldu. Bu şekilde tas kebabımız, pilavımız, salatamız, yanında yoğurdumuz. Bu şekilde ikram ettik bugün. Uh, şöyle bir yapalım bakayım, tadına bir bakalım çorbamızın.
Et suyuna anca bu kadar güzel olabilir bir çorba. Çok da güzel. Gerçekten muhteşem bir lezzet olmuş. Hemen şöyle tas kebabımın tadına da bir bakayım. Hmm, lokum gibi pişmiş, lokum. Hepsinin tadı birbirine özdeşmiş ve muhteşem bir şekilde. Böyle bir tat, böyle bir lezzet görmedim. İnan. Patronlarıma da ikram ettim. Gerçekten teşekkür ettiler. Ellerine sağlık. Her şey çok güzel olmuş diye. O yüzden bugünkü yemek şölenimizi de burada noktalayalım.